Bugün sizlerle birlikte beş tane hediyem var. Bugün bunları açacağım. Ee, biliyorsunuz ki e, diğer videomda şöyle Hermione oyuncağı açmıştık. Bunun paketi duruyor. Hermione oyuncağım da duruyor. Bu bunları açacağız arkadaşlar. Burada e, kimin asası bu bilmiyorum ama Hermione'ninki değil kesinlikle. Apana Patronas. Evet arkadaşlar, şu an açalım isterseniz. Ee, başlayalım. Of, çok zormuş. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an açıyoruz. Tamam. Hemen ben şunları şöyle güzelce çöpe atayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle açıyorum. Dondurma çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın, çok güzel bir dondurma. Böyle arkası falan var. bir, iki, üç, dört köşesi var. bir, iki, üç, dört ailesi var. Bu arada bu dikdörtgen bir dondurma. Şöyle koyalım bunu. Bunu şöyle koyalım. Şu, şimdi bir, iki, üç, dört tane kaldı. Bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Yuh, koptu. Hemen ben şunu çöpe atayım. Flashing in this new, in a one horse open sleigh. Flashing in the snow, in a one horse open sleigh. No, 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 no. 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 No, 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 no. Bir dakika hemen. Bunları bir çöpe atacağım diyecektim. Arkadaşlar şöyle içinden bakabilirsiniz. <gasps> Kaplumbağa çıktı arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım. Üç tane daha var arkadaşlar. Şu an çıkanlar. Bir tane kaplumbağa. Gördüğünüz gibi. Güzel. Bunu da böyle koyalım. Şöyle bir tane dondurmam çıktı. Sıra bunda biraz küçük olmuş. Bir hediye. Şunu, şunu makasla açmamız lazım.
Evet. Şöyle açalım. Hemen ben şunu çöpe atayım. Of, yere düşmüş. Arkadaşlar. Bir tane yere düşmüş. Evet. Bakalım neden açılmıyor. Lol bebek. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Emziği falan var ama emziği çıkmıyor arkadaşlar. Arkadan görüşümü böyle. Küçük bir tane saçını böyle bağlamışlar. Hemen bunu da şöyle koyalım. Hmm. Biraz şunu şöyle getirelim. Şu an iki tane var. Hemen ben şunu açmak istiyorum. Acaba bundan ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Şunu şöyle pat diye kestim. Hemen şunu da bir çöpe atalım. Oh, çok iyi oldu arkadaşlar. Hemen bunun içine çıkacak. Bir keçi çıktı. Şöyle göstereyim. Keçinin arkadan görünüşü böyle böyle şöyle. Böyle falan. Bir dakika arkadaşlar. Bir iki saniye bir şey hallediyorum. Heh, geldim. Son bir tane. Şu an isterseniz hemen açalım. Ben açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama açılmadı. Şuradan bir tane makasla hemen keselim. Sanki böyle açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ha.
Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Ve son olarak bu çıktı arkadaşlar. Benim saçlarım falan çok güzel. Böyle uzun uzun. Ve şimdi de bize çıkanlara bakalım. Evet arkadaşlar, bize çıkanlar bunlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar bitirişi. Şununla yapmak istiyorum. Bir dakika, çok özür dilerim. Daha bitmedi arkadaşlar video. Çünkü bitirişi bir tane şeyle bitireceğim ama arıyorum. Heh, buldum. Evet, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bir dakika. Bu arada e, piyano videosu gelsin istiyorsanız bu videoya like atın. Bu arada arkadaşlar bunu merak ediyorsanız içi falan böyle. Burada. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. <coughs> Ve <coughs> bu videoların daha da gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.